Gel pis pis gel. Tahmin ettim yine kedi vardır diye. Hadi gel. Aşağıdakiler aşağıdaki bunları da kapayım gel. Gel mama vereyim gel pis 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 pis. Gel. Gel mama vereyim gel. Pis pis pis. Bak burada bak. Al bak. Pis pis. Gel pis pis pis. Bak mama mama. Bak veriyorum bak al. Al bak. Hı hı. Al bak al. Gel açayım gel. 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 Açıyorum. E, ezan vaktine sen alıştın ya. Geldin. Evet. Evet. Açıyorum kedi. Bekle gel. Bekle kedi. Elimiz niye böyle hafif kaldı bu sefer? Bekle kedi açıyorum. Sana yetişeyim diye. Hı. Bravo. Bekle kedi al bekle. Açıyorum kedi bekle. La ilahe illallah. Ha. Açalım kedi gel. Hı. Al gel açtım. Al gel. Al bak al açtım bak ses bile çıktı bak şeyden. Poşetten. Tak. Bravo kuşlar. Böyle şlak ses çıktı buradan. Ben böyle şlak. Öyle diye. Öbür beyaz kedi nerede? O da çatıya alışmıştı kedi. Neyse. Bir beyaz bir sen demişim. Karşılıklı takılırız. Dediğimiz gibi Arapça yarın başlıyor. Bravo, sen bunu rahat rahat götürürsün. Ben de nasıl olsa üşümüyorum zaten.
Gördüğünüz gibi sorun yok. Evet, futbolcular gibi. Evet. Zaten öyle olsun ki kuşlar hem farkımız olsun demişim. Hem de genç göstermek için bir uğraşımız olsun yani. Buraya bakın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. O zaman bu kedi de sağlam. Bu hepten sağlam. Bu aşağı inmediği için. Bu hepten sağlam bu. Aynen. Bravo kedi ya. Daha yiyeceğim mi? Kuşlara bakıyorsun değil mi? Bu beyaz kedi de gelseydi iyi olurdu. İki kardeş yeniden buluştuğunuz olurdu. Bravo ya. Kapı kapalı. Diğer kapı da kapalı. Onun için kendileri buraya gelemiyor. Şu bir ay içerisinde de havalar açsa da daha güzel olsa kedi. Sen sapasağlam olduğuna göre, kaç gündür gelmediğine göre, öbür beyaz kedi geldiğine göre Allah'ın takdiri o zaman. Kimin e, isteği varsa, kimin ihtiyacı varsa o, o geliyor o zaman. Bu öbür kedi aşağıda mı sesleniyor acaba? Ya o zaman ben onun sesini duydum. O zaman o da buraya gelsin o zaman, benim sesimi tekrar duysun. Ben bunun kulağım kesik duydum. Al bunu da ye. Al pis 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 pis. Al ya, al bunu da ye. Al bak burada burada. Pis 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 pis. Al ye. Bak burada burada. Önünde bak önünde al ye. Onu da ye. Öbür kedi de duysun gelsin. Çatı katına. Oho be. Oho oho. Bravo kedi bravo. Tamam, bu çatı bu yaza kadar gelir inşallah bu da.
Tamam. Aman bravo. Bravo kuşlar. Bir de şu havada azsa da. Gerçi yağmur bitkilere iyi oluyor. İnşallah bitkiler bu sene de daha da büyür. Yazın çürümez inşallah. Kediler bazılarını parçaladı galiba. Büktü. Onlar da usta da gelmediği için bakımsız kaldı biraz. Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim. Bitkilerin daha büyümesi lazım. Dur bakalım. Ama genel olarak gene güzel duruyorlar. Şimdi sıra kuşlarda. Evet, kuşlarda artık değil mi hadi? Evet, bize, bize diyor. Tamam, o zaman kuşlara bakıyoruz. Evet. Hay gayret kedi, sana gene veririz oldu mu? Tamam. Sen burada bekle. Gene veririz. Bak zaten burada var bak. Yani. Ya sen gene sos istiyorsun o zaman sos bekleyeceksin. Onu da ben şimdi bir kuşlara vereyim. Allah'ın izniyle.